Merhaba sevgili davetsiz misafir izleyicileri. Bugün Almanya Frankfurt'tan sesleniyoruz sizlere. Lime İmbiss'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Songül Hanım var. Merhabalar Songül Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Kısaca sizleri tanıyalım hemen.
Ben Songül Türkmen, 3 çocuk annesiyim. Almanya'ya evlenip geldim. 2 senedir de burada işletme sahibi olarak çalışıyorum.
Peki bize biraz Lime İMBİSS tanıtır mısınız?
LİME İMBİSS yaklaşık 20 senedir burada hizmet veriyor. Son 2 senedir aile içinden devralıp ben devam ediyorum işletmeye.
Peki menü çeşitliliğimizde neler var?
Tavuk döneri, et döneri, tela, hamburger, grill eşyaları, mangallar ve vegetariş çoğu insana hitap eden menüde.
Özel olarak et tüketmeyen insanlar için de ayrı bir menümüz var galiba.
Evet, vegetariş olan falafel var, Gemüse, sandviç, o tarz.
Çok çeşitli bir menümüz var.
Aynen.
Bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz Songül Hanım.
Rica ederiz, her zaman bekleriz.
Biz de güler yüzlü bir hizmet ve lezzetli yemekler için bütün izleyenlerimizi buraya davet edelim ve şimdi sözü bir sonraki başarılı firmamıza bırakalım.